Yani hocam ne yapalım falan, o kadar çok şey yapılıyor. Öyle örnek imamlar var ki neler yapmışlar. O imamların hayatlarına bakmamız lazım. Yani önemli olan nerede, her yerde olabiliriz. Her yerde yapılacak yüzlerce hizmet var. Yeter ki canı gönülden isteyelim. Samimiyet. Değerli hocalarım, samimiyetten daha büyük güç tanımıyorum. Bu cümlenin özellikle altını çiziyorum. Bakınız. Samimiyetten daha büyük güç tanımıyorum. Olamaz. Siz samimiyseniz Allah size lütfedecektir. Hiç korkmayın. Bunlar hep yaşanmış şeyler. Davanızda samimi olmak. Ya dikkat etmek. Ya siz herkesin önünde örneksiniz. Yani herkes size bakacaktır. Sizin yaşantınıza, sizin konuşmalarınıza, dolayısıyla bizim sorumluluğu çok fazladır. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Ayet-i kerimesi var. Yani biz bu işin bilincindeyiz. Bizim vebalimiz daha büyüktür. Bize bakarak yanlış yapanlar olacaktır. Onların da günahına gireriz. O kadar hassas bir görev yapıyoruz. Birinci şey tabi temel bilgiler, temeli bilgidir ve samimiyettir değerli hocalarım. Yani nasıl yapalım, doğru bilgiyi nasıl kazanalım? Bunun için kafa yoracağız. Birlikte efendim istişare edeceğiz. Yani mesela değerli müftümüz, Allah razı olsun, hakikaten çok gayretli. Rabbim böyle güzel müftüler nasip eylesin her yere. Yani birlikte çok şeyler yapılabilir. Yani kafa yorulur, planlar yapılır, projeler yapılır. Yani gerçekten böyle başlıyor zaten. Dinde Cenab-ı Hakk'ın sizi dini hizmette sizlerin, bizlerin bulunması aslında en büyük nimettir. En büyük nimet din hizmeti nimetidir. Ha, biraz önce o sözü, cümleyi unuttum. En büyük nimet din hizmetidir. Yani bazen kendi kendimize şunu söyleyelim. Ya Rabbi, ben sana layık bir kul bile değilim. Sen bana böyle lütuflarda bulunuyorsun. Ben aslında senin günahkar, aciz bir kulunum. Günahkar bir kulunum. Günahım çok ama sen bana böyle güzel lütuflarda bulunuyorsun. Tıpkı Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın yaptığı dua gibi. Ellerini açıyor. Cenab-ı Hakk'a yalvarıyor. Ya Rabbi, ben sana karşı ne talepte bulunduysam beni hiç geri çevirmedin.
Yani ne kadar büyük bir samimiyet. Ne talepte bulundumsa geri çevirmedin diyor. Yani artık sanki böyle hani utanır gibi, zaten dua da öyle bir mahcubiyet olması lazım. Bir yakarış olması lazım. Bir ihlas olması lazım. Cenab-ı Hak'tan belki en çok istememiz gereken şeylerden birisi ihlas ve samimiyettir. Rabbim ne olur bana samimiyet nasip et. Bizlere samimiyet nasip et dememizdir. Değerli hocalarım, tabi bilgi çok çok önemli. Hakikaten bir yerde çok faydalı olmak istiyorsak kesinlikle çağın bilgileriyle donanmamız gerekiyor. Çağın diyorum. Çağın. Yani çünkü o dolayısıyla bir de hem bilgi, ihlas, bir de yöntem. Nasıl bir yöntemle bu insanlara yaklaşacağız? İşte mesela çok iyi bir yani o insanların yapısını öğrenebilmemiz, psikoloji bilmemiz gerekiyor. Pedagoji bilmemiz gerekiyor. Eğitim yöntemi bilmemiz gerekiyor. Nasıl eğiteceğiz? O insanlardan gelen tepkiler karşısında nasıl davranacağız? Yani hakikaten bunlar bir ömür boyu öğreneceğimiz şeylerdir ya. Evet, şimdi gerçekten tabii böyle oldu ama çok kısa da olsa <laughs> sizlerle tanışmak çok çok güzeldi. Yani özetleyecek olursak bizim buradaki sohbetimizin esas amacı kendimizin farkında, sorumluluğumuzun farkında olmak. Yani Rabbim bize çok büyük bir sorumluluk ve lütufta bulunmuş. Bunu ve vebali de var. Yapmadığımız zaman çok ağır bir vebali var. Çok ağır bir vebali var. Bunu bir dava gönüllüsü, dava dertlisi olarak yapmamız. Rabbimiz hizmetlerimizde bizleri samimi eylesin.
Amin.
Bize hizmet aşkı nasip eylesin.
Amin.
Dava derdi nasip eylesin.
Amin.
Davanın dertlisi olmayı bize lütfeylesin.
Amin.
Ve en güzel bir şekilde Peygamber Kur'an-ı Kerim'de, ayet-i kerimede var. En güzel yöntemlerle bu davayı sunabilmeyi bize lütfeylesin.
Amin.
Rabbim hakiki bilgiyi öğrenmeyi bize nasip ve müyesser eylesin.
Amin.
Tabi Fatiha demeden sizden varsa belki bir 10-15 dakika soru alabiliriz. Sözlerimize son vermeden.
Evet, soru almak, soru sormak isteyenler.
Evet arkadaşlar, büyük, önemli bir fırsat, ona göre <laughs> değerlendirelim. Hocam ben birinci soruyu ben sorayım. Müsaade ederseniz arkadaşlar da yol açsın.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi biraz önce siz gelmeden önce şöyle bir tavsiyede bulundum. Özellikle yüksek lisans ve doktora konusunda bizim arkadaşların daha donanımlı olabilmesi için ilahiyat alanında kendilerini daha fazla donatabilmeleri için bu konuda bir bilgi almak istiyorlar.
Evet, tamam.
Müsaade ederseniz bu şekilde.
Şöyle oturmamda mahsur yok değil mi?
Estağfurullah, rahat oturun hocam.
Ha,
Rahat hocam. Buyurun.
evet. Değerli hocalarım, bu bizi çok mutlu eder. Gerçekten bizim gönlümüz bütün hocalarımızın yani eğitimine devam etmeleri. Yani bu biliyorsunuz ölünceye kadar biz talebeyiz. Talebeliğe devam etmemiz. Hepimiz talebeyiz. Hepimiz Kur'an talebesiyiz. Hepimiz Efendimizin talebesiyiz. Aleyhisselatü vesselam. Şimdi tabii bu sene İlahiyat Fakültemizde Temel İslam Bilimler bölümünde yüksek lisans eğitimi başlamıştır. Temel İslam Bilimleri bilirsiniz. Hepiniz, çoğunuz İlahiyat Fakültesi mezunu. Yani başta tefsir, hadis, fıkıh, kelam, tasavvuf, Arap dili, kelam gibi derslerin olduğu bölüm. Yani belki din görevlilerimizin en çok ilgi alanına giren bölüm. Bu sene eğitime başladı. Takriben 150 kadar bir müracaat vardı. 30 arkadaşımız sınavı kazandı. Yani fakültemizde eğitime inşallah önümüzdeki hafta itibariyle başlayacağız. Şöyle söyleyeyim, yani sizler de bu anlamda mesela tefsirden diyelim yüksek lisans yapmak isterseniz bizlerle irtibata geçin. Biz size neleri çalışmanız, hangi kitapları çalışmanız gerektiğini söyleyelim. Yani fakültemize gidip gelin. Yani ilgi alanınız hangi derste? Mesela Arapça ise Arapça hocamızla, fıkıhsa fıkıh hocamızla, tasavvufsa tasavvuf hocamızla. Yani alanınıza göre, yani olur ya geldiniz hocayı bulamadınız, direkt bana gelin. Ben yönlendireyim. Telefonumu vereyim sizlere. Telefon açın bana. Yani her türlü destek var. Bu anlamda şöyle bir şey düşünmeyin. Ya telefon açarız hoca dönmez. Yani zaman, ya şu ana kadar dönmedim, hiçbir telefon olmadı. Hiçbir telefon olmadı. Elhamdülillah. Yani gece geç saatte olsa dönerim. Yani onları sıraya koyuyorum. Mesela toplantılarda dönemiyorum ama daha sonra dönerim yani.
Yani hocam da verebilir benim telefonumu sizlere.
Şimdi paylaşıyorum.
Tamam, paylaşabilirsiniz. Yani diyorum her türlü desteği biz size veririz. Bizim için o kadar önemli ki yani biz şeylerle, hocalarımızla, Diyanet camiamızla, Milli Eğitim camiamızla, kendi meslektaşlarımızla. Yani şu anda ben çok mutluyum. Sizlerle bir araya gelmek, hakikaten dertleşmek, konuşmak, yani bizi çok mutlu eden bir şey. Dolayısıyla her türlü bu anlamda şeyi veririz, desteği veririz. Elbette mesela diyelim işte örneğin fıkıhtan çalışmak isteyen arkadaşımız, hocamız, yani temel olarak şeyi halletmiş olması lazım. Böyle rahat bir şekilde efendim kaynaklara ulaşabilmesi lazım. Şimdiden mesela burada böyle bir imkan varsa mesela işte belli kitapları okursanız kendi mesela şimdi hocalarımız, gelen hocalarımız aslında birçoğu Haseki mezunu, Haseki'yi bitirmiş. Şimdi tabii Haseki şu anda Türkiye'de en üst düzeyde bir şey. Yani İlahiyat Fakültesinden sonra yani müftülük, vaizlik kursu olarak geçiyor. Üst düzey bir eğitim, yani çok kaliteli. Hakikaten Diyanet'e en çok oradan dua ediyorum. Mesela birçok İslam Ansiklopedisinden ve Haseki'den özel dua ediyorum. Bunlar çok büyük hizmetler yani. Allah razı olsun, Diyanetimiz çok güzel hizmetler veriyor. Rabbim daha da artırsın diyelim. Daha da kaliteli hale getirsin. İşte birlikte, bunları birlikte yapacağız hocam. Yani evet, yine süreye dikkat etmeye çalışıyorum. Tam 12'de bitirmemiz lazım. Evet. Sorular alabiliriz. Hocam buyurun.
Hocam ben şu an Dicle Üniversitesi son sınıf öğrencisiyim. İLTAN. Benim hedefim ya da amacım olarak söyleyeyim, bitirdikten sonra ve normalde Haseki'ye başvurmak. Ama beni korkutan şey bu İLTAN bitirdikten sonra Haseki'de duyduğuma göre çok fazla çalışma ortamı, zorluk seviyesi çok yüksek olduğu için altyapı olarak kendimi nasıl şey yapmam gerekiyor ya da sizin bulunduğunuz, saydığınız dallardan hangisine yönelirsem onun altyapısını almak için kaynaklara başvurmam gerekiyor.
Hocam anladım, tamam. Yani siz Haseki okumak istiyorsunuz. Yani bulunduğunuz yerde mesela şu anda diyelim okuyorsunuz zaten. Yani öğrencisiniz. Bir kere derslerinizde, kendi derslerinizde çok yoğun çalışın. Bu bir. İkincisi bulunduğunuz mevkide varsa mesela diyelim böyle bir ders halkası, o halkalara katılın. Okutacak hocalarımız olabilir, müftümüz veya vaizimiz varsa buralarda. Onlar genelde Haseki mezun olurlar. Yani veya olması da şart değil. Yani eğer okutabilecek hocalarımız varsa Çok rahat bir şekilde onlardan istifade edin derim yani.
Evet.
Zaten belli bir seviye olunca, Arapçanız çok iyi olunca zaten kazanırsınız.
Tamam.
Evet.
Hocam müsaade ederseniz Hızır hocama da bir tanışma manasında bir söz verelim.
Estağfurullah, buyurun. Tabii. Tamam. Estağfurullah.
Hocam buyurun.
Eyvallah, teşekkür ederim. Bizleri yaratan, yaşatan Allah'a hamdü senalar olsun. Salat ve selamının kutlu nebisine, rahmet peygamberine, âline, ashabına ve kıyamete kadar ona tabi olan müminlerin üzerine olsun inşallah. Öncelikle bugün bizleri burada buluşturan çok değerli ilçe müftümüz Muhammed Ali Özer Bey'e ve katılımınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Mevlam bu buluşmamızın bereketini ihsan eylesin inşallah. Ve yine camiler ve din görevlileri haftanızı tebrik ediyorum. Camilerde, Kur'an kurslarında daha nice yıllar, daha nice yıllar onurla, şerefle ve başarıyla bu hizmeti yürütmenizi Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Son yıllarda başkanlığımız şöyle camiyi merkeze tekrar alabilmenin çabasını vermektedir, görüyoruz. Her yıl özellikle din görevlileri haftasında bir temayı da öne çıkararak sizlerin eliyle çalışmalar yürütülmekte. Bu sene de konumuz ilimdi galiba. Doğrusu, evet, doğrusu muallim bir peygamberin ümmeti olmamızdan dolayı da böyle bir temanın seçilmesi de hakikaten isabetli olmuş. Bizim medeniyetimiz cami etrafında şekillenmiş biliyorsunuz. İşte Suffa o ilim Mescid-i Nebi'de, efendim Hazreti Peygamber orada heyetler ağırlamış, kültürel etkinliklerde bulunmuş, değil mi? Düğünler, nikahlar oralarda yapılmış. Yani diyebiliriz ki milli eğitimimiz Mescid-i Nebevi'den doğmuş. Diyanetimiz Mescid-i Nebevi'den doğmuş. Kültür Bakanlığımız Mescid-i Nebevi'den doğmuş. Ama biz bir dönem adeta beş vakit namazın eda edildiği yerlere çevirdik gibi. Yine acaba asli fonksiyonuna döndürebilir miyiz diye gayretler var. Ben bu gayretlerin başarıya ulaşmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizlere başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Hocam ağzınıza sağlık. Hocam nasıl yapalım?
Hocam,
Var mı soru? Heh, sor.
bir soruda bir soru hocam.
Hı, tamam.
Hocam tefsir alanında yüksek lisans yapmak için mülakatta bize avantaj sağlayacak hangi kitabı okumamızı tavsiye edersiniz?
Evet.
Öncelikli olarak bu tefsir usulü ve tefsir tarihi kitapları var. Ama bir de Safvetü Tefasir var. Veya Tefsirül Vadıha var Sabuni'nin. Yani bunlar temel kitaplar. Bir kere Arapçanızın iyi olması gerekiyor. Yani mülakatta mutlaka Arapça bir metin okutuluyor. İçimizde belki girenlerimiz de vardır sınava. Metinden sonra da bunlar soruluyor. Ama bundan sonra, bunu da söyleyeyim, inşallah yazılı yapmayı planlıyoruz. Yazılı sınavı. Yani onun için de mesela diyelim tefsir usulü kitabı var, kitapları var. Elinizde İlitam mezun olanlar varsa İlitam'ın kitapları olabilir. Veya ararsınız işte benim alanım tefsir. Mesela ben size isim de verebilirim tefsir kitabı isimleri. Muhsin Demirci hocamızın var. İşte
Canım.
Cerrahoğlu'nun eski, evet. Sonradan son dönemlerde bir hayli yazıldı. Tefsir usulü kitapları var. İşte İsmail Çalışkan ama hepsini bulamayabilirsiniz. Yani konular belli. O konular dediğimiz işte şimdi ayrıntıya girmeyelim. Bu konuları iyi öğrenmeniz gerekiyor. Yani bu alanda biraz yetişmeniz gerekiyor. Onu biraz da özel görüşelim. <laughs> Biraz özel soru olduğu gibi.
Evet. Var mı arkadaşlar başka soru soracak? Yok.
Bayan hocalarımızdan da alabiliriz.
Sizden var mı? Yok.
Evet.
Hocam buyurun.
Hocam da var, evet.
Evet hocam, teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Şimdi devamlı bizler camide sohbet, vaaz, nasihat ederken biz bir de baktık ki bizim de ihtiyacımız varmış.
Evet.
Allah razı olsun.
Estağfurullah.
İyi denk geldi, güzel oldu. Üniversitemizle alakalı şu an uzaktan eğitim var mı?
Yok, uzaktan eğitimimiz yok bizim şu anda.
Evet.
Yani ama uzaktan eğitim şu anda bayağı var Türkiye'de yani. Bizde yok yani, sadece bizde yok. Sadece bizde değil, birçok fakültede yok yani uzaktan eğitim.
Evet, yani evet.
Mesela Marmara'da yok örneğin. Evet.
Verimli olmaz diye mi yoksa sebebi hocam?
Yani teşebbüs o şekilde şöyle söyleyelim yani bunu YÖK şey yapıyor yani istediği şeylere veriyor.
Alt yapı mı yoksa?
Yani tepeden de gönderebiliyor. Şu İlitam programı açın diye şey yapabiliyor. Bazen biz talep ediyoruz. Bazen onlar talep ediyorlar. Bizde zaten hocam yeterince öğrenci var. 1600 öğrencimiz var o civarda. 1568 öğrencimiz var.
Zaten hoca sayımız çok fazla değil. Yani onlar, şimdi doğrusu şu anda geldiğimiz nokta keşke diyoruz öğrenci sayımız az olsaydı daha kaliteli öğrenci yetiştirebilseydik. Yani mesela sayımız diyelim işte 400 falan olsaydı diyoruz şu anda. Niye? Daha yakından ilgilenme olabilirdi. Şimdi bizim şöyle bir yönümüz de var. Yani şimdiye kadar fakültemizde ders halkaları vardı. Geçen sene mesela 35 ders halkası vardı. Mesela Hızır Hocam Buhari okutuyor. Başka hocam işte Celaleyn okutuyor, Nesefi okutuyor, diğer tefsirleri okutuyor. Yani işte bir hocamız İbn Haldun mukaddimesini okutuyor, bir hocamız felsefe okutuyor. Yani bir arkadaşımız Kur'an-ı Kerim meal olarak veriyor. Yani kim ilgisi nereyse, hangi alansa bütün alanlarda, kimi hocamız fıkıh metinleri okutuyor, fıkıh dersleri yapıyor. Yani aşağı yukarı bu biz de kuruluşundan beri çok yoğun bir şekilde şey yapıyor, devam ediyor. Hatta bizim yazın bile bu anlamda programlarımız vardı. Yani yaz dönemine ait mesela işte kamp diyorlar ya, okuma kampları falan yoğun bir şekilde bunlara da ilgi vardı. Yani bizim amacımız gerçekten öğrencilerimizi en kaliteli bir şekilde donanımlı olarak yetiştirebilmek. Yani bizim sorunumuz da bu. Yani ona çok gayret gösteriyoruz. Hocalarımız bu anlamda çok özverili, çok gayretli hakikaten. Bunlar gönüllü dersler. Yani okutmak zorunda değil. Zaten kendi dersini fazlasıyla veriyor. Yani 1600 öğrenci az değil. Ayrıca özel olarak yani orada seminer odalarımız var bizim. Hocalarımız bazen kendi odalarında, bazen o seminer odalarında yani ders halkaları ilk günden beri devam ediyor. Yani hatta biz bunu o kadar şey yaptık ki, duyurduk ki yani herkes katılabilir. Yani buradan bile mesela çok rahat bir şekilde biraz önce işte hocalarımız soruyordu mesela. Hocamız Buhari dersi okutuyor bak kaç yıldan beri.
Buna da
Mesela kimi hocamız işte hadisten başka bir kitap okutuyor. Kimi hocamız fıkıh okutuyor. Yani biz duyurmamızın sebebi şu, il müftülüğüne falan hep ilan göndermişizdir hocam.
Hı.
Gönderiyoruz yani. Ama şu anda pandemiden dolayı bir şey verdik, ara verdik. İnşallah ikinci dönem pandemi ortadan kalkar. Yani yüz yüze eğitim başlar inşallah. Yine bunlara devam ederiz. Yani bunları da takip ederseniz iyi olur yani.
Evet, herhalde soru faslı bitti mi?
Bak herhalde bitti.
Evet. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum.
Hocam evet.
Cenab-ı Hak razı olsun. Yani ben istifade ettim.
Arkadaşlar oturun, oturun 2 dakika.
Evet, yani sizlerle tanışmak benim için çok güzeldi. Cenab-ı Hak'tan hizmetlerinizde çok başarılı işler yapmanızı niyaz ediyorum. Rabbim heyecanınızı, din hizmet aşkınızı daha da artırarak devam ettirsin.
Yani.
Rabbim güzel kulluk yapmayı lütfeylesin. El Fatiha.